Porselen kron kaplama ve köprü restorasyonları.
Dişler üzerinde yaptığımız restorasyonlarda amacımız hastanın kaybetmiş olduğu fonksiyonun, estetiğin ve diş kaynaklı konuşma bozukluklarının iyileştirilmesidir. Yapılan protezlerde sadece hastaların beslenme ve sağlık açısından değil, bununla birlikte sosyal hayatta eksik ya da harap olmuş dişlerle yaşamak zorunda kalan bireylerin kendine güvenlerinin kazandırılmasıyla psikolojilerin düzeltilmesi amaçlanmaktadır. Vücudumuzdaki diğer organlar gibi dişlerimiz de geçen zamanın getirdiği sıkıntılardan etkilenmektedir. Yaşlanma ile beraber dişlerde kırık, çatlak, renk değiştirmeler, parafonksiyonel bozukluklara bağlı olarak aşınmalar ve diş eti hastalıklarından dolayı farklı derecelerde tahribatlar oluşmaktadır. Aynı zamanda kaza ve çürükler de dişlerde madde kaybına yol açmaktadır. Bu gibi durumlarda dişlerin tedavisinde kayıp dokuları yerine koymak için yaptığımız restorasyonlara kron diyoruz. Vener restorasyonları için porselen materyalini kullanmaktayız. Porselenler seramik tozlarının yüksek ısılarda pişirilmesiyle elde edilen restorasyonlardır. Pişirme işlemi seramiğin hem renk hem de yapı olarak dişin dış kısmını oluşturan mineye benzer özellik kazanmasını sağlamaktadır. Porselen venerler renk ve formlarını uzun süre stabil şekilde koruyabilirler.